Ya!
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba. Bugün yumurta deneyi yapıyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte.
Malumunuz okullar açılıyor değil mi kızlar?
Evet.
Yani bütün öğrencilerin bazı etkinlikler yapmaları lazım evlerde. Biz de Hiloş bunları sabah kahvaltısında yedi, tüketti. Öyküyle birlikte. Sonra dediler ki yumurtadan bir şey yapalım. Ne yapalım dedim kızım. Sen bana bırak dedi. Ben yapacağım dedi baba, merak etme dedi.
Yani onu
Ne yapıyoruz şimdi Hiloş? Bak anlat bakalım arkadaşlar.
İlk önce annem buraya bir küçük delikler koydu. Burada da kireçli ıslak suyumuz var.
Evet. Burada ne var?
Kireç.
Yoğurt mu bu?
Hayır yok değil, Allah Allah ya.
Değil mi? Tamam.
Kir kireç.
Aa, ne yapacağız şimdi kireci?
Onları dikkatlice azıcık içine koyacağız.
Ama içine su dökeceğiz herhalde. Çünkü burada bir suyumuz var. Hadi bakalım.
Ben dökebileceğim.
Ne kadar dökeceğiz?
Ben dökeceğim. Ben de. Öyküyle ikimiz dökeceğiz.
Hadi dökün. Heh. Ha, yeter. Bence yeter mi?
Tamam.
Birazcık daha dökün. Yumurta girecek ya içine. Dök dök. Dök öyküş.
Tamam.
Dök. Heh.
Ama bayağı sulu oldu. Tamam.
Dök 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 dök. Karıştır güzelce. Heh, kalk ayağa istersen. <laughs> Ne olur sence Hiloş? Aklına bir fikir geliyor mu bunlardan?
Ben de.
Hı?
Geliyor ama arkadaşlarıma sürpriz olsun istiyorum.
Birazcık fazla delmişiz sanki. Birazcık daha az mı delseydik? Neyse bakalım bir şey yapacağız ama.
Hı hı.
Ama burada amaç ne? Kireçle yumurta kabuğu ne oluyor?
Sonra
Niye kirecin içine koyuyoruz?
çünkü onun öyle içinde biraz sertleşip beklememiz gerekiyor.
Sertleşmesi için mi?
Hı hı.
Evet, bravo. Birazcık daha karıştıralım mı? Hadi.
Ben sonra ona bir şekil.
Sen gene arkadaşlarla arkadaşlarla konuşmaya daldın. Gene bütün işi bana yaptırıyorsun.
Ben ben yapacağım.
Öykü, ben ben yapsam hadi. <laughs> Beraber yapalım. Hadi bakalım. Hop. Karıştır, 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 karıştır. Bakalım içine. Sonra biz bunları boyayacağız.
Ben Evet.
Ne yapacağız?
Ben de sulu boyayla boyayacağız.
Artık arkadaşlara sürpriz. Aa, batmıyorlar. Evet. Suyun kaldırma gücü. <laughs> Direkt deneyimiz bu kadardı değil mi arkadaşlar? Yumurtayla bu kadardı.
Hayır baba.
<laughs> Hayır hayır değil. Tabii ki değil. Tabii ki değil. <laughs> Bunlarla bir şekil yapacağız.
Evet.
Videomuzun devamında bizleri seyretmeyi unutmayın.
Yes.
Tamam mı? Arkadaşlar güzel bir şey yapacağız sizler için.
Hı hı.
Şöyle her tarafını bulayalım. Ben yapayım elimizi. Kireç, dikkatli olun.
Ben yaparım. Şöyle bulayalım, tamam mı? Şimdi arkadaşlar biz bunları burada biraz bekleteceğiz. Ee, iyice kireç bunları nüfuz edecek ve sertleşecekler.
Evet, iyi, iyice sertleşsinler ki çabuk kırılmasın. Yani elimize direkt aldığımızda kırılabilir.
Evet, doğru söylüyorsun. Çıkarttık şimdi arkadaşlar. Şimdi herkes ne kadar ressam olacak onu gösterecek. Mesela kim yetenekli ressamlar ressammış. Tamam mı? Herkes bir yumurtayı boyasın.
En iyi ben resim çiziyorum. Ve en iyi ben boyuyorum.
Hadi bakalım.
Haberiniz olsun. Yani ressam benim. <laughs>
Ge- geleceğin ressamı sensin.
Beni getirme.
Ben hangi renge boyayayım Hiloş'cum?
İstediğin renk boya.
Sen söyle hadi, ressam sen olacaksın ya.
<laughs> Bence maviye boya veya yeşile boya.
Bana söyler misin hangi renge boyamalıyım? Ma- mavi.
Yeşile.
Ben şu kırmızı... Eyvah, kırmızıya boyayacaktım. Bak ne yaptı?
O kırmızı değil ki. Şu kırmızı.
Bu turuncu.
Hayır, o kırmızı.
Hayır, bu turuncu.
Ya kırmızı.
Arkadaşlar bu kırmızı, bu turuncu değil mi?
O kırmızı.
Bence bu turuncu. Bak. Nasıl göstereceğim şimdi sana turuncu olduğunu. Bak. Bakınız. Gördüğünüz üzere.
Hayır, bu kırmızı bu.
Kırmızı değil.
Kırmızı.
Aa, bu ya turuncu.
Evet, o turuncu.
Bu ne, kırmızı mı gerçekten?
Evet, o kırmızı.
İyi tamam, o zaman kırmızıdan devam ediyorum. Sen neye boyuyorsun Hiloş?
Ben bu rengi boyuyorum.
Ne o? Mor.
Hayır, mor değil, pembe.
Ay Allah, <laughs> ben hiçbirisini tutturamıyorum ya. Acaba ne oldu benim gözlerime? Yaşlılık mı? Gözlerim bozuldu acaba?
Baba. Baba karıştırdık da maviyle öykü yanlışlıkla karıştırdık.
O yüzden mi?
He he, mor gözüküyor.
Peki. Dur, ben niye boyuyordum? Ben şunu kırmızıya boyuyordum. Hay Allah ya. Öyküş. Tatlım, sen neye boyuyorsun?
Ben bu.
Neymiş o? Bu?
Mor.
Mor. Morun İngilizcesi neydi?
Purple.
Aferin ya. Gerçekten purple değil mi? Değil mi? Doğru söylüyor değil mi arkadaşlar? Değil mi Hiloş?
Evet arkadaşlar. Biraz bir su uzatabilir mi lütfen? Suyu bu kolum
Su, suya o kadar ihtiyaç var mı ya?
var.
Evet.
Çünkü bunun adı sulu boya.
Ay Allah, bir yaşıma daha girdim. Sulu boya mıymış bu?
Öykü kıracaksın. Evet, sulu boya.
Ama gerçekten çok biraz uzun sürecek galiba yumurta. Keşke küçük boy yumurta alsaydık. Hı?
Baba küçük yumurtalar hemen kırılır.
Arkadaşlar bakın.
<laughs>
Bıldırcın yumurtası boyasaydık. Onlar daha kısa, küçücük oluyor. Ne yapacağız peki, biz boyuyoruz ya bunları. Ne yapacağız Hiloş? Aklında bir proje var mı?
Var.
Ha, sürpriz olsun arkadaşlara. Peki.
Evet.
Bu şekilde oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de bunu boyuyorum.
Kurutmak için bu parmaklarınıza takabilirsiniz.
Ben de bunları boyuyorum.
Bu şekilde kuruyor.
Ben de Hı hı.
Biraz yorucu ama olsun. Hiloş, sen hangisini boyamıştın?
Eğlenceli.
Pembeyi.
Bir de bunu.
Evet, şu kırmızıyı. Yeşil çok güzel boyanmış ya. Sarı da çok güzel boyanmış bence, değil mi?
Hı hı.
Evet.
Evet, ben de kırmızı
Evet.
Öykü de külah boyu
boyuyorum.
Evet, dondurma külahını da boyuyor.
şimdi.
Onun aa, çok güzel böyle e, meyveli dondurma olabilir ha, üst üste koyarsak. Değil mi?
Hı hı.
Mesela sonra bunlardan ne bileyim bir hayvan yapabiliriz. Penguen yapabiliriz.
Evet.
Beyaz keşke boyamasaydık. Bir tane ha bir tane daha var. Onunla penguen yapabiliriz. Ne bileyim.
İki tane daha var baba.
Ee, içinden civciv çıkartabiliriz. Oyuncak civciv. <laughs>
Bizim oyuncak civcivimiz sanki var ki. Yok bizim oyuncak.
Var var. Küçük de ol. Daha büyük ama olsun. Bunun içine sığmaz evet. Ya hayal kuruyoruz şimdi ne yapabiliriz diye bunlarla.
Hmm. Benim aklımda bir şey var.
Benim aklımda baş... Ha tamam.
Ama sürpriz olacak.
He, sen bu iğneyi bu iğneyi o yüzden getirdin yani.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kıyafet bun, bunları boyuyorum.
Hadi bakalım. Ne yapacak acaba Hiloş arkadaşlar bize?
Evet.
Hiloş'la biz bunları deldik.
Hı hı.
Bir e, aklımıza bir fikir geldi. Bir hayvan yapalım dedik. Şimdi ona başlıyoruz bu şekilde. İğnemizde ipliğimizi buradan alıyoruz. İlerliyor. Buraya koyuyoruz. Aa, hangi rengi koyalım?
Ben de şimdi kırmızı yap.
Kırmızıyı mı koyalım? Peki, seni mi kıracağız? Kırmızıyı koyalım. Yavaşça yapalım bu işi. Hmm. Hoppa.
Aa, şimdi yeşili.
Yeşil. Tamam. Renkleri sen seçiyorsun. Tamam.
Hı hı.
Evet. Şimdi acaba tahmin ettiniz mi arkadaşlar? Bu nasıl bir hayvan olacak acaba?
Hı hı.
Hop. Bunu da artık buraya koyuyoruz.
Evet.
Evet. Evet. Şimdi Hiloş'cum, evet. Sen yaptığını, boyadığını göster bakalım arkadaşlara.
Tadam!
Oo, bu da ne?
<laughs> Tırtıl kafası.
<laughs> Antenleri çok tatlı olmuş ya. Hele gözleri çok şirin olmuş. Değil mi? Bakın arkadaşlar. Hiloş'un aklına gelen tırtıl yapalım baba dedi. Bu şekilde rengarenk boyadık ve tırtıl yaptık. Anten tabii çok yaratıcı oldu. Bunlar tabii ki bu sütlerden çıkan pipetlerden. Siz de yapabilirsiniz ya. Bayağı da şirin olmuş ha. Gerçekten. Normal hayatta bu kadar şirin değiller ama burada çok sevimli olmuş.
Evet.
Değil mi arkadaşlar? Evet.
Hı hı.
Hiloş'un tavsiyesiyle şimdi bunu buradan nasıl geçireceğiz? Önemli olan bu. Buradan böyle mi yapsak? Evet.
Öyküş
Öyküş, sen gördün mü bizim tırtılımızı?
Aa, çok güzel oldu.
Ya. Ya. Şimdi bunu şöyle yaptık mı? Bakalım.
Evet, çok güzel oldu.
Hop. Evet.
Tırtılımız sona erdi. <laughs> Tabii ki.
Bakınız tırtılımız bu şekilde. Şirin mi şirin bir tırtıl oldu.
Baba, ben de tutacağım.
Sevgili annemizden, değil mi arkadaşlar, yardım isteyelim. Bunu bağlasın. Düğümünü açsın. Evet işte. Evet arkadaşlar, böyle de bir tırtılımız var. Ayakları da var. Seni gidi şirin tırtıl. Rengarenk bir tırtılımız oldu.
Çok güzel oldu.
Merhaba. Beni boyadığınız için teşekkürler. <laughs> Arkadaşlar siz de bu şekilde yumurta kabuklarıyla bir sanat eseri gerçekleştirebilirsiniz, değil mi kızlar? <laughs> Tam bir sanat eseri.
Evet.
Aferin. Sizin yaşınız için. Aferin kız. Sanat eseri neymiş? Sanat eseri. <laughs>
Sanat eseri.
Çok güzel oldu ya.
Çok güzel oldu. Tırtıl kardeş.
Tırtıl kardeş. Tırtıl. Bak böyle bu şekilde hareket ediyor. Tırtıl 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 tırtıl. Oh, şuraya da kıvrılayım. Hoppa Allah.
Ben de yapmak Ben de yapmak.
Tır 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 tır. Hadi yap, sen de yap. Gel İnci bak. Tırtılımıza bak. Tırtılımıza bak. Çok tatlı bir tırtıl. Bu da bir tırtıl.
Anne. Anne bir şey söyleyeyim mi? Şimdi benim bu boyalarla, sulu boyalarla, kuru boyayla ve makaslarla bir aktivite var.
Evet.
Onu yapacağım.
Evet arkadaşlar, bizleri seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Ve söz Hiloş'ta. Kapanışı sen yap hadi.
Hilal, bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hilal Öykü'nün kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Tırtıl'la aktivite bizi bekliyor. Hoşçakalın. Baby.
El salla, el salla. El salla. Tırtıl sen de el salla.
Görüşürüz arkadaşlar.